Ömer'in deliye döndüğü anlar damga vurdu. Cemre, Çelebi ile olan mücadelesini, aynı evin içinde, kocası ile dip dibe sürdürmeye başlar. Ali, Çiçek'e son bir şans vermek için eve döndüğünde, şok olacağı bir tablo ile karşılaşır. Birbirlerine tutkuyla bağlı olan Ömer ve Rüya, ilişkilerinde bir sınavdan geçmek üzeredir. Çelebi'ye karşı dışarıdan mücadele veren Ozan, Ömer ve Altan'ın yardımcısı Cemre olacaktır. Alev Alev'in dün akşam yayınlanan bölümünde kızı Güneş için Çelebi'nin evine dönmek zorunda kalan Cemre zor anlar yaşarken, Ozan onu yalnız bırakmamak için elinden geleni yaptı. Tüm çıkmazlara rağmen Cemre, Çelebi'den kurtulacağına dair inancını kaybetmezken, mücadelesinden vazgeçmediğini gösterdi. Çelebi'nin evinde, başladığı noktaya geri dönmek zorunda kalan Cemre, tüm zorluklara rağmen kızı ve kendisi için mücadelesini sürdürmeye karar verdi. Bu süreçte Ozan, uzaktan Cemre'ye desteğini göstermeye devam etti. Çelebi ile birlikte katıldığı bir davette Cemre, karşısında Ozan'ı görünce büyük bir şaşkınlık yaşarken, ikilinin konuştuğu anlar duygu dolu dakikalara sahne oldu. Ozan, Cemre'den vazgeçmeyeceğini bir kez daha gözler önüne serdi. Cemre'yi uçurduğu dilek balonlarıyla uzaktan mutlu etmeye çalışan Ozan, Çelebi'yi yenmenin bir yolunu bulduklarını da Güneş'e verdiği gizli bir notla Cemre